Arkadaşlar merhaba. on dokuz Nisan iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. QuaGranit'in sermaye artırımı ile ilgili haberi kapta paylaşıldı. Burada özet bilgi: bedelsiz sermaye artırımına ilişkin S P K başvurusu. Yönetim kurulu karar tarihi on dört Nisan iki bin yirmi üç. Şirketin mevcut sermayesi iki yüz kırk milyon T L. Ulaşılacak sermaye de iki milyar sekiz yüz milyon T L. Kayıtlı sermaye tavanında on beş milyar T L. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde bin altmış altı nokta altmış altı oranında bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. Oran gayet iyi arkadaşlar. Ve S P K'ya da bugün yani on dokuz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde başvuru yapılmış. Bu başvuru onaylandığında bunu kanalda sizlerle muhakkak paylaşacağım arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Destek olmak için de videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.